Krizde neredeyiz diye baktığımızda iki bin on bir yılından bu yana on yılı aşkın bir süre geçti ve şu anda günümüzde baktığımızda temel olarak üç dört tane meselenin, alan veya sorunun Suriye krizinde öne çıktığını görüyoruz. Bunlardan başlıcaları İdlib meselesi. İdlib ve de yine Türkiye'nin denetiminde, harekat bölgelerinde yer alan, muhaliflerin kontrolündeki alanlar. Buraların statüsü ne olacak? Buralardaki rejimle muhalifler arasında, Türkiye ile Rusya, Türkiye ile rejim ve İran arasındaki mücadelede nasıl bir sonuca ulaşılacak? Bu bir e, soru işareti. Bir diğer sorun alanı Fırat'ın doğusu. Bu alanda Suriye'de işte Şam hükümetinin, Suriye rejiminin e, otoritesinin dışında kalmış, e, Amerika'nın denetiminde, P K K'nın Suriye uzantısı Y P G kontrolünde kalan bir bölge. Suriye'nin dörtte birlik topraklarını kapsıyor ama Suriye enerji kaynaklarının yüzde altmış altmış beşinden fazlasını barındıran çok stratejik öneme sahip, jeopolitik açıdan da Irak-Suriye sınırını kontrol edebildiğiniz bir alan. İran açısından bakıldığında işte e, Irak, Suriye üzerinden Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, Lübnan'a, İsrail'e erişim sağlayan e, kritik e, bir bölge. E, ve tabii e, siyasi çözüm meselesi yine krize ilişkin olarak, e, Suriye krizine ilişkin olarak e, gündemde olan bir mesele. Siyasi çözüm en nihayetinde her ne kadar askeri çatışmalar olanca hızıyla devam ediyor olsa da e, soruna bir siyasi yolla çözüm bulunacak. Şu anda ağır aksak ilerliyor. Bu konuda uzun zamandır çabalar var. Belli bir aşamaya gelindi. Ama bu aşama neredeyiz siyasi çözüm konusunda ve önümüzdeki dönemde buna ilişkin neler olabilir? Dilerseniz ben bu üç başlığa ilişkin olarak kısaca görüşlerimi paylaşmak istiyorum. İdlib'e baktığımızda, İdlib'le başlayacak olursak iki bin yirmi yılı son derece sıcak gelişmelerin yaşandığı bir yıl oldu İdlib'de. E, Biliyorsunuz daha önce Astana platformu kapsamında e, muhaliflerin kontrol ettiği bölgelerde, Suriye'nin farklı vilayetlerinde çatışmasızlık bölgeleri oluşturulmuştu. Bunlardan biri de İdlib'ti ve Türkiye muhaliflerin garantörü olarak e, bu çatışmasızlık bölgelerinde e, söz sahibi ülkelerden biriydi. Ancak rejim ve Rusya tırnak içinde terör varlığını öne sürerek adım adım diğer bütün çatışmasızlık bölgelerini kontrol altına almayı başardı ve son adım olarak bütün unsurları İdlib'e sıkıştırmıştı. İdlib'de de işte salam taktiğiyle adım adım, kademe kademe yavaş yavaş ilerledi. Nereye kadar? İşte iki bin on dokuz yılının sonlarında M beş otoyolu, Suriye'yi işte güneyden kuzeye bağlayan otoyolun tamamı İdlib içinde kalan kısmı ele geçirildi. Ve İdlib şehir merkezine yaklaşmasıyla birlikte artık Türkiye bundan sonra diplomatik yollarla değil, askeri yollarla, sert güçle rejim operasyonlarının durdurulması konusunda bir inisiyatif üstlendi ve hepinizin bildiği gibi o acı olayın yaşandığı, otuz üç askerimizin şehit olduğu vakanın hemen ertesi ertesinde Türkiye Bahar Kalkanı Harekatı'nı başlattı ve Suriye rejimine çok kısa sürede çok ağır kayıplar verdirildi. Askeri olarak hava sahasını kullanamaması itibariyle birçok e, zafiyeti olmasına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri e, Rusya'ya, rejime ve İran destekli milis güçlere karşı e, çok önemli bir e, başarı elde edildi ve böylece yeni bir e, güç dengesine ulaşıldı İdlib'de. Bu noktadan sonra o yeni güç dengesi üzerinden Türkiye ve Rusya arasında beş Mart tarihinde bir mutabakat imzalandı. Şu anda beş Mart mutabakatı halen geçerli İdlib'de. Neyi öngörüyor İdlib mutabak, beş Mart mutabakatı? O tarih itibariyle tarafların kontrol ettiği alanlardan, alanlar üzerinden bir ateşkes. Taraflar birbirleri lehine aleyhine ilerlemeyecek. Bir askeri çatışma söz konusu olmayacak. Bunun dışında e, muhaliflerin kontrolündeki M dört otoyolundaki silahlı gruplar çekilip e, burada Türkiye ve Rusya bir ortak devriye gücü e, icra edecek ve sivil geçişlere açılacak e, bu otoyol. beş Mart mutabakatı bütün e, kırılganlığına rağmen halen korunuyor. İşte e, rejim ihlalleri devam ediyor ama ateşkes sınırları halen e, korunuyor. iki bin yirmi bir yılında e, bizi ne bekliyor? Tabii Türkiye-Rusya ilişkilerinin seyri burada çok önemli. Çünkü bu iki ülke arasındaki görüşmeler İdlib'in seyrini belirliyor. E, Türkiye-Rusya e, arasında farklı alanları e, içeren, işte Libya, Dağlık Karabağ, Karadeniz gibi bölgeler içeren çok karmaşık bir ilişki yapısı var. E, Buna bağlı olarak taraflar İdlib'de de bir e, müzakere süreci içerisine girecekler. İlişkiler gerginleşirse İdlib'e istikrarsızlık olarak yansıyacak. Tersine işbirliği sürdüğü oranda İdlib'de ben bir değişim olmasını çok fazla beklemiyorum. Türkiye bölgeye inanılmaz bir güç e, konuşlandırmış durumda ve mecbur, mevcut askeri dengeler üzerinden baktığımızda e, İdlib'in artık askeri yollarla rejim kontrolüne geçmesinin çok düşük ihtimal olduğunu, bütün rejim Rusya-İran zorlamalarına rağmen Türkiye'nin İdlib sorununu siyasi yollarla çözmeye, çözecek şekilde bir kararlılık sergileyeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki rejimin ve İran'ın bu sorunu, İdlib sorununu askeri yollarla çöz, çözme konusundaki hamleleri devam edecektir. İkinci mesele Fırat'ın doğusu meselesi. Tabii Türkiye açısından daha kritik bir mesele. İdlib de çok kritik ama Fırat'ın doğusu meselesi P K K ile ilişkili olması açısından Türkiye'nin hayati çıkarları, güvenlik tehditleri açısından kritik bir mesele. Bu bölgede başta ifade ettiğimiz gibi P K K'nın Suriye uzantısı Y P G, P Y D'nin kontrolü söz konusu. Türkiye işte Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarıyla Y P G tehdidini bir ölçüde sınırlandırabildi. Fırat'ın doğusunda büyük ölçüde elimine etti. Fırat'ın doğusuna sıkıştırmayı başardı. Fırat'ın doğusuna da Barış Pınarı Harekatı ile biliyorsunuz iki bin on dokuz yılın, yılının son çeyreğinde düzenlenen harekat ile ilk kez Türkiye adımını attı. Orada da kritik bir bölgeyi ele geçirdi ama halen tabii stratejik bir tehdit olmaya devam ediyor Y P G. E, tabii iki bin yirmi yılında çok fazla bir askeri güç mücadelesi yaşanmadı. Daha fazla e, Türkiye'nin işte Libya meselesi, Doğu Akdeniz meselesi, İdlib meselesiyle meşgul olması nedeniyle bu alan, Fırat'ın doğusu meselesi biraz Türkiye'nin e, gündeminde daha geri plana düştü. Ama halen tabii ki dediğim gibi tehdit sıralamasında en üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Barış Pınarı Harekatı sonrasında Türkiye ile Rusya arasında bir mutabakat imzalanmıştı. Bu mutabakat uyarınca da e, Türkiye'nin kontrol ettiği Barış Pınarı bölgesi Türkiye'nin kontrolüne ve muhaliflerin kontrolüne bırakıldı. Bunun dışında otuz iki kilometre derinlikteki alanın tamamından Y P G militanlarının, teröristlerinin geri çekilmesi, güneye doğru çekilmesi ve bu hat üzerinde de Türkiye ve Rusya'nın ortak devriye görevi icra etmesi öngörüldü. Bu aynen İdlib'de olduğu gibi tam anlamıyla uygulanmadı. Ortak devriye görevi icra ediliyor ama Y P G buradaki varlığını halen koruyor, halen çekilmiş değil. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin bu alana dönük baskısını arttırmasını bekleyebiliriz. Yani bir İdlib Bahar Kalkanı, Fırat Kalkanı benzeri askeri harekat olabilir mi? Yani bu, bu tabii birçok faktör bunu etkileyecek. Çünkü işin içerisinde Amerika'da var. Amerika biliyorsunuz Y P G'nin en büyük destekçilerinden biri ve Amerika'da şu anda yeni bir yönetim iş başına geldi ve Biden'la birlikte Amerika'nın Y P G konusunda, Suriye konusunda daha e, korumacı, e, Suriye'de kalmaya daha meyilli bir e, dış politika izlemesi, Suriye politikası izleme beklen, izleme, izleyeceği beklentisi var. Bunun yanı sıra tabii Türkiye-Amerika ikili ilişkilere dair de e, bir olumsuzluk, olumsuz bir algı söz konusu Türkiye tarafında. İşte yaptırımlar konusundaki görüşleri, iki tarafında geçmiş dönemde birbirlerine karşı yapmış olduğu açıklamalar önümüzdeki dönemde ikili ilişkilerin de bozulabileceğine ilişkin bir beklenti. Dolayısıyla Fırat'ın doğusunda Amerika'nın nasıl tavır alacağı Türkiye'nin hamlelerini etkileyecek. İlişkilerin gerginleşmesi benim kanaatim Türkiye'nin hamle yapmasını, askeri hamle yapma olasılığını artırır. Ama Amerika beklentinin aksine Türkiye ile farklı alanlardaki Türkiye'nin etkisini göz önüne alarak birlikte çalışmayı seçecek olursa ben Türkiye'nin Amerika ile ilişkileri de dikkate alarak Fırat'ın doğusunda en azından kısa vadede bir askeri operasyon düzenleyeceği kanaatinde değilim. Ama tabii bunun yanı sıra Fırat'ın doğusunda İşte Rusya ve rejim de dediğim gibi bu son Türkiye-Rusya mutabakatıyla bölgeye giriş yaptılar. Onların ne gibi hamleleri olacak? Onlar da etkili. Bölgede İran varlığı söz konusu ki Amerika'nın bölgedeki, Suriye'deki önceliklerinden biri İran etkisinin sınırlandırılması. O anlamda e, İran'la Amerika arasındaki mücadele yine Fırat'ın doğusundaki gelişmelerde e, kritik bir e, belir, e, bileşen olacaktır. E, bunun dışında tabii Fırat'ın doğusunda önemli bir e, gelişme özellikle Y P G'nin hem zorla askere alma, işte eğitim sisteminde uyguladığı e, Suriye e, müfredatının dışında daha e, Kürt milliyetçiliğini esas alan bir e, müfredatı uyguluyor olmasının yerel halk arasında yarattığı bir tepki var. Buna bağlı olarak zaten geçmişte vardı ama iki bin yirmi yılında e, özellikle Arap aşiretlerin Y P G yönetimine tırnak içinde ciddi bir başkaldırısı söz konusu. Bu zaman zaman çatışmalara dönüştü. E, bunun iki bin yirmi bir yılında yine artarak e, devam etmesini bekleyebiliriz ve son olarak tabii P K K ile K D P, yani Kuzey Irak merkezli Kürt e, Barzani e, hareketiyle P K K arasındaki gerginliğin Suriye'ye yansımaları olacaktır. E, Kuzey Irak'ta ciddi bir gerginlik söz konusu. Taraflar e, zaman zaman e, çatışma aşamasına e, vardılar. Suriye bu meseleden neden etkileniyor? Çünkü Suriye'deki Suriyeli Kürt aktörler doğrudan bu iki aktörün e, uzantısı, yani Y P G, P Y D, P K K'nın Suriye kolu e, ve onunla rekabet eden e, diğer Suriyeli Kürt partilerin önde gelenleri de Barzani tarafından desteklenen e, Suriyeli Kürt partileri, işte Suriye Kürt Ulusal Konseyi adı altında. Oradaki bir gerginlik doğrudan Y P G ve e, Suriye Kürt Ulusal Konseyi arasında da gerginlik olarak yansıyor. E, dolayısıyla e, Fırat'ın doğusundaki gelişmeler de Kuzey Irak'taki gelişmelerden doğrudan e, etkilenecektir diye düşünüyorum. E, siyasi çözüm açısından e, ne aşamadayız? Şimdiye kadar e, siyasi çözüm konusunda iki tane platform e, ön plana çıktı. Birisi daha e, kapsayıcı, uluslararası toplumun e, büyük çoğunluğunu e, içeren e, daha batı merkezli bir e, çözüm platformu, Cenevre plat, e, süreci. E, Cenevre süreci e, çözüm üretmedi. Büyük ölçüde Amerika liderliğinde götürüldü Obama döneminde ama çözüm üretmedi. Daha sonrasında Türkiye, İran ve Rusya'nın e, garantörlüğünde Astana süreci biliyorsunuz hayata geçirildi. Daha çok askeri e, konuların ele alındığı bir platformda ama sahada doğrudan sonuç üretti. E, ve e, bu süreç bir siyasi çözüm aşamasına da evrildi. İşte Soçi süreciyle birlikte bir anayasa komitesi oluşturuldu. elli kişilik e, muhalefetin önerdiği isimler, elli kişilik rejimin önerdiği isimler ve elli tane de B M'nin önerdiği bağımsızlardan oluşan yüz elli kişilik bir komite e, geçen yıl içerisinde oluşturuldu. Bu komite toplanıyor, e, bir araya geliyor. E, Nihayetinde bir yeni Suriye'nin yeni anayasasını yazacaklar ve o anayasa üzerinden bir yeni siyasi yapı, yeni bir güç dağılımı oluşacak ve bu şekilde bir siyasi çözüme ulaşılması düşünülüyor. Ama geçmiş Cenevre süreçlerinde olduğu gibi burada da rejimin bu süreci bir zaman kazanma aracı olarak kullandığını görüyoruz. Çok fazla ilerleme kaydedilemedi. Rejim halen askeri yollarla bu işi nihayete erdirip zafer elde edip siyasi çözüm masasında da çok ufak tavizler verip işte Ahmet Hoca'nın da daha önce birçok kez kullandığı gibi iki bin on bir öncesine işte resetleyip o şekilde devam etme düşüncesi içerisinde ama e, tabii bu çok mümkün değil. Bunu başarabilmesi için İdlib'i veya Türkiye denetimindeki diğer bölgeleri ve özellikle Amerika denetimindeki Fırat'ın doğusunu da kontrol altına alıp güçlü bir şekilde siyasi çözüm masasına oturmak istiyor. Dolayısıyla olabildiğince e, zaman kazanmak için e, çaba sarf ediyor. Bu nedenle de çözümün bir parçası gibi gözüküp süreçlerin içerisinde yer alıp pratikte işi yokuşa sürmek ve işin e, ilerlememesi için e, oyun bozan bir rol üstlendiğini görüyoruz rejimin. Anayasa Komitesi çalışmalarında da belli bir e, bu çerçevede bir yaklaşım söz konusu. Son olarak dördüncü tur görüşmeler gerçekleşti anayasa görüşmelerinde. Hiçbir sonuç elde edilemedi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de bu görüşmeler devam edecek. Siyasi çözümün geleceğini etkileyecek faktörler neler olabilir? En önemlisi tabii yine Amerika'daki iktidar değişimi olacak diye düşünüyorum. Biden'la birlikte Suriye politikası da işte Fırat'ın doğusuna ilişkin ne gibi bir değişim beklentisi var bahsettik. Suriye'de e, siyasi çözüm konusunda da çok daha fazla aktif bir Amerika görebiliriz. Bu e, etkili olacak, e, sonuca sonuç alacak anlamında değil ama etki, daha angaje olmak, olmak isteyen, e, Suriye krizinin çözümünde öncü rolü üstlenmek isteyen, Rusya'nın ve Türkiye'nin, İran'ın bu süreci domine etmesini dengelemeye çalışan bir Amerika ortaya çıkacaktır. Beklenti bu yönde ve siyasi çözüm konusunu da hızlandırmak isteyecektir Amerika. İşte Biden'la biliyorsunuz Amerika yeniden uluslararası arenada Amerika'nın liderliğini yeniden tesis etmek istiyor. Bu anlamda Suriye krizi kritik çünkü küresel bir mesele. Bu mesele üzerinden dediğim gibi Amerika'nın o uluslararası liderlik konumunu yeniden pekiştirmek isteyecektir. Bunun dışında tabii biraz da Suriye meselesi konusunda hassas olan, bu konuyu bilen bir ekip iş başına geliyor. Bilen derken tabii Türkiye açısından bazı olumsuzluklar da var. Obama dönemindeki isimler, aynı isimler. Özellikle işte Brett McGurk gibi Fırat'ın doğusu konusunda Türkiye'nin tüylerini diken diken edecek bir isim yeniden e, göreve dönüyor. İşte Blinken yine Obama döneminde o dönem başkan yardımcısı olan e, Biden'ın e, danışmanlığını yürütüyordu. Lloyd Austin savunma bakanı oldu. Bu da yine Y P G'nin silahlandırılmasında başrol oynamış bir e, komutan, CENTCOM'un komutanıydı. E, bunun gibi isimler iş başına geliyor. Suriye konusunda biraz daha e, bilgili, ne yapma, ne yapacağı konusunda bir e, fikri olan, işte Biden gibi Irak'ın üçe bölünmesinin e, e, yine başrolünde oynamış e, isimler, bölgeyi, bölgedeki Kürt aktörleri çok iyi tanıyan isimler ve biraz da tabii sempatiyle yaklaşan ve Suriye üzerinde de ne yazık ki Kürt aktörlerle P Y D, Y P G'nin özdeşleştirildiği bir e, algı e, hakim. E, bu anlamda tabii Türkiye açısından e, bazı tehditler de var ama en nihayetinde Suriye konusunda daha aktif bir Amerika olabilir ve siyasi çözümü, Cenevre sürecini e, Astana'yı biraz daha geri plan edip Cenevre'yi daha öne çıkarmak isteyen bir e, Amerika olacaktır e, diye e, düşünüyorum.